Evet, koronavirüsle ilgili insanların aklındaki en önemli sorulardan birisi de şüphesiz salgının ilerlemesi durumunda temel gıda ihtiyaçlarının karşılanmasında herhangi bir sorun yaşanıp yaşanmayacağı. İşte Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli bu konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı değerli izleyenler.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, yaptığı yazılı açıklamada temel gıda ürünlerinin üretim, stok ve tedarik zincirinde şu an için bir sıkıntı bulunmadığını ve ileriki dönemlerde de herhangi bir sıkıntı beklemediklerini kaydetti. Pakdemirli açıklamasında yeni tip koronavirüs salgınının Türkiye'de görülmesiyle ülke genelinde alınan tedbirlerin bir ileri aşamaya taşındığını aktardı. Bakanlığının Ticaret ve Sağlık Bakanları ile birlikte tüm önlemleri aldığını işaret eden Pakdemirli, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak dünyada Covid-19 vakalarının görülmeye başlandığı tarihten itibaren olası senaryolar üzerinde çalışarak gerekli tedbirleri haftalar öncesinden almaya başladık. Temel gıda ürünlerinin üretim, stok ve tedarik zincirinde şu an için bir sıkıntı bulunmamaktadır. Önümüzdeki dönemde de herhangi bir olumsuz durum beklenmemektedir ifadesini kullandı. Bakan Pakdemirli açıklamasını şöyle sürdürdü. Toprak Mahsulleri Ofisi, hububat ve bakliyat satışlarına sezon sonuna kadar devam edecek. Ayrıca Toprak Mahsulleri Ofisi stoklarında yer alan pirinç, nohut ve mercimekler toptan satışların yanı sıra halkımızın uygun fiyatla tüketebilmesini teminen ülke genelinde yayılmış yaklaşık 150 Toprak Mahsulleri Ofisi satış noktasında perakende olarak da satılmaktadır. Toprak Mahsulleri Ofisi işyerlerine erişim imkanı olmayan tüketicilerimiz ise epttabm.com online satış sistemi üzerinden ürünleri temin edebilmektedir. Bunun yanında kısa süre sonra hasat sezonu başlayacak olup mevsim koşulları dikkate alındığında üretim yönüyle bir sıkıntı görülmemektedir. İç ve dış piyasalar yakından izlenmekte olup piyasaların sağlıklı işleyişi ve ihtiyaçlarına yönelik alınan her türlü tedbir halkımızla paylaşılacaktır.